Bugün hangi renge boyansam? Hangi sokağa sapsam? Bayan Nihayet mi olsam? Yoksa Tahir'in Zühresi mi? Belki de hiçbiri olmamalıyım. Bir yol bulmam gerek. Seni benden alacak. Aklıma prangalar takacak. Artık düşünmemem gerek geleceği, bana getireceğini. Öylesine yaşamalıyım işte. Bugün hangi şekle bürünsem? Issız bir sokak lambası mı? Bir güneş şemsiyesi mi? Ne önemi var ki? Kimse fark etmeyecek nasılsa içimdeki bu yalnızlığı, bu başıboşluğu, giderek büyüyen hiçliği. Öylesine yaşamalıyım işte. Ölümün koynunda, yanında, hiç yaşamamış gibi, hiç var olmamış gibi, sonsuzluğu düşleyerek ama bütün sınırlarımla yeni bir güne uyanmam gerek. Bir hayal kahramanı olmalı belki de. Bir masalla bitirmeliyim oyunu. Bugün hangi zirveye ulaşsam? En derin yaralarımı mı deşsem? Yoksa hiç bilmediğim duygularımı? Ne fark eder ki sonuçta acı verecekse? Hayatın şu karmaşasında oturup izlesem mi hayatı? Yoksa oynasam mı rolümü herkesin yaptığı gibi?
Bugün hangi denizde bulsam kendimi? Durgun, temiz, huzur dolu mu? Dalgalı, renkli, gergin olanda mı? Ne fark eder ki yüzmeyi bilmedikçe? Hiçbiri sakinleştiremez beni. Avuçlarımda duran bu senin kalbin mi? Kayıp gitmesine izin vermemeli. Belki de özgür bırakmalı. Kanatlarını açınca zaten tutamazsın diye uyarmalı birisi. Bugün hangi şarkı beni anlatırdı? Kendi şarkımı mı yapsam, yapılmışlardan mı seçsem? Ne fark eder ki? Hiçbiri bilmez beni benim kadar. İçimi benden çok. Hiçbiri anlatamaz asla ne savaşlar verdiğimi. Bugün sakin kafayla hayatın bestesini dinlemeli. Belki bana anlatacakları vardır. Belki de hiç susmuyordu da ben duymuyordum. Kulak vermeli. Bugün bir gün daha bitti diye sevinmeli miyim? Üzülmeli mi? Ne fark eder ki? Yeni gün belli değil ki. Sadece, sadece şükretmekle yetinmeli. Şükretmekle yetinmeli.